Dying Light The Beast 18 Eylül'de çıkıyor. Techland 1 milyon ön siparişe ulaşınca tarihi bir gün öne çekti, global saatleri de paylaştı. Bu oyunda tekrar Kyle Crane'i oynuyoruz. Baron'un elinde yıllarca süren deneylerden kaçmış bir karakter artık insani tarafıyla enfekte tarafı aynı bedende. Haritası da bir şehir değil, İsviçre Alplerinden ilham alan Castor Woods Vadisi'ndeyiz. Turistik kasaba, sanayi bölgesi, milli park, çiftlik alanları gibi farklı bölgeler var. Her bölgede de keşif ve kaynak toplama için kendi risklerini sunuyor. Gündüz ve gece farkı oyunda yine belirgin. Gündüz keşif ve hazırlık, gece ise daha sert karşılaşmalar var önceki oyunlarda da olduğu gibi. Parkurda serinin bildiğimiz hissiyle devam ediyor. Çatılardan çatılara akıcı hareket, engelleri aşma, gerektiğinde arazi aracıyla yollarda ilerleme seçenekleri var. Tabii yine yoğun bir şekilde yakın dövüşle de uğraşacağız. Oyunun ayrıca co-op desteği de olacak. İlerleme paylaşımlı, yani tüm hikayeyi ekip halinde tamamlamak da mümkün. Tek başına oynamak da bir seçenek tabii. Ön sipariş sayısı 1 milyonu geçince çıkış tarihinde bir gün öne almışlar. Ben oyunu çıktığı andan itibaren canlı yayında oynayacağım. 18 Eylül Perşembe akşamı canlı yayınlara merak edenleri bekliyorum.